Türkiye 1 Haziran'dan itibaren normalleşme sürecine girdi. Vaka sayılarındaki düşüşle ikinci normalleşme sürecinin 21 Haziran olduğu açıklandı. Türkiye'de yapılan toplam koronavirüs aşısı 30 milyonu geçti. Pozitif vaka oranları da en düşük seviyeyi gördü.
Vaka sayılarındaki düşüşle Türkiye'de 1 Haziran'da normalleşme süreci başladı. İkinci hedefin 21 Haziran olduğu öğrenildi. Edinilen bilgiye göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, partisinin MKYK toplantısında bu tarihten sonra tedbirlerin yeniden gözden geçirileceğini söyledi. Edinilen bilgiye göre AK Parti Sosyal Politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu, aşılanmayla birlikte vakaların daha da düşmesinin beklendiğini ifade etti. Vaka sayılarındaki azalma ve aşı hızına bağlı olarak 21 Haziran'ın ardından bazı rahatlamaların olabileceği de değerlendirildi. Temmuz ayında ise tedbirlerle ilgili kararların tekrar gözden geçirileceği konuşuldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da toplantıda aşılanma hızlanacak, bununla birlikte 21 Haziran sonrası yapacağımız toplantıda Sağlık Bakanımız, Bilim Kurulumuz ve ilgili bakanlıklarımızla tedbirleri tekrar gözden geçireceğiz. Temmuz ayı daha iyi olacak dediği öğrenildi. Türkiye'de yapılan toplam koronavirüs aşısı ise 30 milyonu geçti. Konuyla ilgili Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan bir açıklama geldi. 30 milyon doz aşı yapıldığını söyleyen Koca, sosyal medya hesabı Twitter üzerinden nüfusumuzun üçte birinden fazla doz aşı uygulanmış oldu. Nüfusumuzun 3 katından fazla doz aşı için anlaşmamız bulunuyor. Yarın bugünden daha güzel olacak. Bu güce güvenin açıklamasında bulundu. İstanbul İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, koronavirüs salgınının başlangıcından bu yana İstanbul'da pozitif vaka oranında en düşük seviyenin görüldüğünü açıkladı. Sosyal medya hesabından açıklama yapan İstanbul İl Sağlık Müdürü, salgının başlangıcından beri pozitif vaka oranımızda en düşük seviyeyi dün gördük. Hep birlikte başarıyoruz. Teşekkürler İstanbul. Rehavete kapılmadan, unutmadan Covid'i şehrimizden kovalım, gündemimizden çıkartalım ifadelerini kullandı.